Biliyorum.
Teşekkür ederim, anlat. Kısa bir ara sevgili izleyenler. Bak bu işin ucunda savcılık.
Sadece sizinle görüşeceksem olabilir diyor.
Peki, teşekkür ederim. Arkadaşlar kapatmayın telefonu lütfen. Kahraman abi. Durum ortada. Kısa bir ara vereceğiz şimdi. Kısa aradan sonra efendim yayınımız devam edecek. Devam mı ediyoruz? Peki ben yanlış anons etmişim. Telefon hatta mı? Biz de kızı bulduk. Kısa bir ara. He, reklam değil mi? Ne bileyim yanlış anladım o zaman ben abi. Ne kadar süren var abi, önemli değil, tamam. Tamam ben hata yaptım. Tamam arkadaşlar peki. Özlem Hanım sizden bilgi bekliyorum. Dur dur dur, yayındayız. Yayındayız. Ben hep yeni bir hayata başlayacaksın. Yanlışlık var efendim, reklamlar değilmiş. Ben yanlışlıkla reklamları anons etmişim. Nihal biraz sakinleşene kadar. Telefon